Acele et hadi.
Hadi. Ah, ah, ah. Ah, lütfen. Hayır. Oh.
Ve araba batar.
Çok hızlı battı gerçekten. Yok artık. Çıktı.
Oh.
Yaşıyor.
Oh.
Hey Mac.
Ah, Nolan git çantayı al. <laughs> Evet.
Biri şunu alsın.
Ah. Bu meydan okumanın en korkutucu yanı arabanın gölün dibine yaklaşmaya devam etmesiyle ona ulaşmanın ve onu görmenin zorlaşması. Mac para ödülünün tamamının peşindeyse mümkün olduğunca çabuk olması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi bu hiç kolay olmayacak.
Ah, ah. Nolan, gel de al şunu.
Mac çanta çıkarmaya devam ediyor.
Ah, hayır, bu çok zor.
Ve çantaların ardı kesilmiyor.
Ah.
Mac sen delisin. Arabanın gittikçe daha derine battığı gerçeğinin yanı sıra Mac'in henüz fark etmediği şey son iki çantanın aslında arka koltukta emniyet kemeriyle bağlı olduğu.
Mac sanki bir aksiyon filminde, öyle değil mi?
Eskiden çok iyi bir yüzücüymüş, profesyonelmiş. Bu korkusunu anlıyorum.
Evet ama on iki metre dalması gerek. Ve su gerçekten buz gibi. Nefesini tutamazsın ki.
Ah.
Ya bir çanta daha.
Evet.
Teknede artık yedi yüz bin dolar var.
Olmaz.
Hey dur artık, göle batsın işte. Bir sonraki...
Olmaz.
Tamam. Tamam, beni dinlemiyor. Bu noktada araba neredeyse on beş metre derinliğindeki bu gölün dibine çökmüştü. Bu yüzden de Mac'in son yüz bin doları alması neredeyse imkansızdı.
Evet, bu mümkün değil. Aşağısı kapkaranlık, görünmüyor.
Yani bırakıyor musun?
Arabayı göremiyorum Jimmy. Gitmiş, evet.
Ya tekne sallanıyor. <laughs> Ha, vay canına, çok atletiksin. Bu video mu daha iyi yoksa diğer video mu?
Bak, bu video on kat falan daha zordu.
Biliyorum. Yaptığımız delilik gibi görünse de Mac'in ölmediğinden emin olmak için hazırda bekleyen yedi güvenlik dalgıcı var. Ödülünden geriye yedi yüz bin kaldı. Ama bundan sonra tamamından olabilir. Mac yedi yüz